Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Talk tarihi ne zaman ve Brawl Talk'ta neler olacak teorisi yapacağız arkadaşlar. Ve başlıkta gördüğünüz gibi önemli bir şey olacak. Onu bu videoda anlatacağız arkadaşlar. Ama önce bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir like gerçekten çok mutlu oluyorum. Sizin sayenizde like'ım oluyor arkadaşlar. Çünkü hiç kimse videolarımı göremiyor. Sadece siz görüyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye çok az kaldı. Hedefimiz 1000 abone. Ve 1000 aboneyi olunca özel bir video olacak karşınızda çıkacak arkadaşlar. O zaman yepyeni bir videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, bu en sonki Brawl Talk'umuzda bildiğiniz gibi Cordelius ve şey açılmıştı, Doc açılmıştı arkadaşlar. İşte burada şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Bu Brawl Talk'a bakalım ne kadar olmuştu. Muhtemelen bir ay oldu. Ve yeni sezonu geçmemize 15 gün kaldı arkadaşlar. 15 gün kaldı ve şu an kaç bakalım, bugün Ağustos'un kaçı? Ağustos'un 26'sı arkadaşlar. Ve o zaman 2 ay geçmiş demektir arkadaşlar. 2 ay geçiyorsa Eylül'e varıyor. Her cumartesi bir de genellikle arkadaşlar Brawl Talk oluyor. Mesela her cumartesi Brawl Talk oluyor genellikle. İşte Brawl Talk muhtemelen arkadaşlar 2 Eylül'de cumartesi oluyor zaten. 2 Eylül'de cumartesi olduğuna göre şu anlamına geliyor arkadaşlar. Demek ki o zaman 2 Eylül'de Brawl Talk olacak. Muhtemelen arkadaşlar Brawl Talk'ta olacaklar şunlar. Bir karakter olacak kromatik her zamanki gibi. Bir kromatik, bir tane de arkadaşlar ya gizemli daha yeni geldi. Süper Ender veya Ender bir karakter bekliyorum. Muhtemelen öyle bir karakter gelecek arkadaşlar. Sonra Star hediyelerine bir güncelleme gelebilir, güncelleme. Mesela şöyle bir güncelleme. Mesela biriktirme diye bir şey gelebilir. Star hediyelerini biriktirebiliriz. Ya da kromatik diye bir şey gelebilir. Mesela efsaneden sonra kromatik diye bir şey gelebilir arkadaşlar. Ve şu gelebilir, inanılmaz bir şey gelebilir arkadaşlar. Oyunumuzda arkadaşlar haberler kısmına baktığımızda şöyle bir şey yapıyoruz. Görünüşlerinizi öğrenmek istiyorsunuz diyor arkadaşlar. Burada şunu anlatıyor. Kısaca özetlersek artık oyunda olmayan kostümleri geri getirmemizi istiyor musunuz? Yani arkadaşlar burada şey demek istiyor. Önceden son şans olan kostümler vardı ya arkadaşlar, bir daha Brawl Stars'a gelmeyecek olan kostümler. İşte orada bunu diyor arkadaşlar. Burada şunu anlatıyor. Mesela son şans olan kostümleri geri getirelim mi diye mesela yapıyor. Mesela önceki EV sezonu, EU sezonundan önceki kostümleri geri getirelim mi diyor mesela. Örnek Fang. Örnekse aklıma gelmiyor.
Mesela Gale'ın sezonu, Surge'ün sezonu, Colette'in sezonu, Lou'nun sezonu. Onlar arkadaşlar geri gelsin mi diyor. Mesela burada örnekler veriyor. Mesela burada kutlamaya özel ve sezon kostümde kahraman bir ricochet. Hatta Yıldız Shelly kostümü özel olarak hediye edildi diyor arkadaşlar ve satın alındı. Burada arkadaşlar Yıldız Shelly bile geri getirelim mi diyor. Yani yeniden satın alma özelliğini getirelim mi diyor arkadaşlar. Burada 26 Ağustos Cumartesi günü diyor arkadaşlar, sosyal medyada her yerde oyunlarda paylaşacağız diyor bu kostümleri geri getirelim mi diye arkadaşlar. Ve oylama başladı. Burada ya evet ya da hayır diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kostümler gelebiliyor. Yani gelecek. Muhtemelen önümüzdeki Brawl Talk'ta arkadaşlar bunlar geri gelebilir eğer kazanırsak arkadaşlar. Burada anlatıyor işte arkadaşlar, oylayın diyor. Mesela oylama nasıl olacak arkadaşlar? Bakın şurada hemen oy ver diyor. Oy vere basıyoruz. Ben zaten önceden vermiştim. Ben evet demiştim ve onayla demiştim ve arkadaşlar evet verdim. Buradan sadece buradan da oy verme şansımız yok arkadaşlar. Yani başka yerden de verebiliyoruz. Mesela şu sitelerde. Birinci arkadaşlar YouTube'dan yapılıyor. YouTube'dan bakın mesela burada yazmış. Burada da aynı şeyleri yazmış zaten arkadaşlar. Kabul ediyor musunuz etmiyor musunuz demiş. Zaten %79'u evet demiş. Bir de yorumlara bakacaklarmış zaten. Bir de yorumlara bakacaklar, böyle bakalım ne oluyor diyor. 57.000 oy var ve %79'u evet demiş. Yani arkadaşlar önümüzdeki Brawl Talk'ta bu kostümler geri gelme şansı var. Satılabilir. Herhalde muhtemelen her zaman satılır ya da belki bir haftalığına, bir aylığına o kostümler kalır satın alma özelliği. Ondan sonra gider. İşte arkadaşlar bu YouTube'dan, Twitter'dan, artık her sitelerden arkadaşlar paylaşmışlardır. Hepsine bakacaklar en çok evet mi hayır mı diye arkadaşlar. Ben evet diyorum arkadaşlar çünkü ben istiyorum, alacağım kostümler var, alamadığım kostümler var. Onları geri almak istiyorum. İşte bu çok güzel bir durum arkadaşlar. Onun için bence kararım evet biliyorum. Mesela kostüm olanlar hayır der çünkü haksızlık, bunun sadece özel bir kostüm ama açıkçası arkadaşlar ben evet olarak görüyorum. Gelmesini de istiyorum. Çünkü ya güzel ya, açıkçası benim sevdiğim kostümler var. Onları almak istiyorum arkadaşlar. Ve bir diğer Brawl Talk'ta gelebilecek şey ise en sonki podcast'te arkadaşlar Brawl Talk, Brawl Stars'ın yaptığı podcast'te bahsettikleri vardır arkadaşlar. Bunların çizimlerini bahsediyordu. Burada mesela şu kısımda sneak peek'leri, bazı sneak peek'leri anlatıyordu. Bu sneak peek'lerin içerisinde arkadaşlar Stu hakkında efsane bir kostüm gelecek dediler arkadaşlar. Stu'ya çok güzel bir kostüm gelecek dediler.
İşte bu Stu efsanevi kostüm ne olabilir? Muhtemelen ya 299'luk kostüm olabilir mi diyorum da Stu'ya olur mu ki ya? 299 elmaslık kostüm olabilir muhtemelen ya da 199'luk. Stu'ya çok güzel bir kostüm gelecekmiş. Çok havalı bir kostüm arkadaşlar. Bu Brawl Talk muhtemelen Stu'ya çok güzel bir kostüm gelecek. Onun için Stu severlere mutluluk olur. Mesela Crazy bir İlhan. Mesela o kostümü çok sevebilir çünkü o Stu sever. Ben de seviyorum Stu'yu. Ama ben muhtemelen şey alacağım ya. Başta Stu almayı düşünüyorum hesabıma. Ama yine de kostüm fikrim değişebilir. Çok güzel bir kostüm gelecek dediklerine göre arkadaşlar. Şimdiden heyecanlıyız. Peki bu Brawl Talk'ı bir de hesaplama yapalım. Ha, gerçekten 2 Eylül'de mi gelecek diye bir de ona hesaplayalım. En sonki arkadaşlar Brawl Talk'umuza baktığımızda 2 ay önce diyor ve arkadaşlar bakalım nerede yayınlanmış. 24 Haziran'da yayınlanmış arkadaşlar. 24 Haziran bu da 2 ay önce demek istiyor burada. Önce bakalım kaç gün geçmiş. Buradan arkadaşlar bakalım Haziran 30'unda bitiyormuş. 24'ünde oldu. 1 bekle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 51 52. Şimdi arkadaşlar buradan şu 10 Ağustos mesela Eylül'ün ikisi cumartesiye denk geliyor arkadaşlar. Brawl Talk'ta zaten 60 gün olduğuna göre burada Brawl Talk olacak arkadaşlar Eylül'ün ikisinde. Şu anda zaten ayın 26'sındayız. Çok az kaldı, günler kaldı. Muhtemelen 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 yani 7 gün kaldı arkadaşlar. 7 gün sonra yani bir hafta sonra Brawl Talk'umuz var. Brawl Talk'u muhtemelen YouTube'dan canlı yayın yaparak hep beraber izleriz. Detayları açıklarız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir like gerçekten beni çok mutlu ediyor. Böyle başka farklı tarzı teoriler istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bırakabilirsiniz. Yepyeni videolar çekmeye çalışacağım. O zaman abone olduysanız başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.